Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takım çarpışması dereceli oynayacağız. Öylesine oynayalım dedim. Yanımda arkadaşım var. Hadi başlayalım. Biraz bekleyeceğiz ama. Bayağıdan beri video çekmiyorum. Çekeyim dedim. Tabii siz de destek olursanız. Bu girince girdi. Bekletecektim sizin. Hadi bakalım. Şimdi birazdan arkadaşımın mikrofonu açacağım. Yani çok ses gelirse falan kısarım belki. Açsana lan. Hı. Açayım. Efe. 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 Cevap vermiyor. Kapatak sesi. Tamam, böyle devam edelim. Sesi açayım biraz. Rahatsız olmuyorsunuz herhalde. Geldi. Başka biri şuradan var. Bu el kötü gidecek herhalde ya. Çok kasıyor ya. Sanki bütün adamlar burada ha. Hop, ama headshot çektim sana ya. Headshot çektim. Olmaz ki. Hadi ama. Evet. Like atalım. Bir kafa. Of, ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Tamam, böyle aldık. Ne alalım? Deagle alalım. Bugünler Deagle'ı çok seve sevmeye başladım. Deagle ne ya? Deagle. Çok sevmeye başladım Deagle'ı. Bunlar nereye gidiyor? Bak buraya gelin buraya. Bak buraya gel. Hı, hareket çekiyor. Ortadan mı gidelim sağdan? Sağdan gidelim. Hem takım arkadaşımız da orada gidiyor.
Hop. Şuraya gitsem mi? Geçeyim. Adam var mı? Yok. Diyeceğim orada varmış. Adamı. Adam çıkmıyor ki. Gördüm adamı. Hayır. Niye oraya girdin lan? Buzum var benim ya. Buzu niye kullanmıyorum? Basalım. Tamam. Can basayım. Böyle kazanalım ya. Oley. Öyle kazandık. M V P benim. Clock Tower. Hmm, ne alsam? Böyle olsun. Zırh alalım. Tamam. Böyle iyiyiz. Mazlum, beni takip et. Hadi başla. Pardon. Pardon, pardon. Yukarı çıkıyorlar. Bak gene hareket çekiyor. Kafana bir mermi yersin var ya şoktan. Aha, soldan biri geliyor. Kasma lan. Hop. Tamam. Burada bir adam var, yok. Üf, kafa. Bomba yollayalım.
Öf. Kafa çekseydik çok güzel olurdu ama. Lan ne oldu? Neyse boşver. Ne alsam? A W P varsa A W P alabilir miyim? Bir de şunu alsam. Buz alamadım. Neyse. Yeter bu bana. Hareket çek bakayım. Hareket çek. Yok. Bu sefer çekmeyecek herhalde. Yarın elmas yükleyebilirim. beş bin altı yüz elmas yükleyebilirim. Onun videosu da gelebilir yarın. Tabii yarısını zaten arkadaşlarıma vereceğim. Çok istediler. Vermek zorundayım. Bir de adımı P K Uslanmaz yapacağım. Çok güzel isim bana göre. Benim seçimim. Hop. Nasıl olmadı? Nasıl yemiyorsun? Hop. Öldü. Mazlum, keşke öyle gitmeseydin. Gördün mü adamı yoksa bana mı öyle geldi? Cık, yok. Geliyorum. Oraya bomba yağmuruna tutacağım. Hop, nasıl kafa yemedin? Atladı aşağı. Nerede o? Neredesin lan? Gördüm. E hadi öleceksin. Yeter ama. Nerede lan bu? Ya böyle yener ölürsün işte. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki video böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.